Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ton balıklı salata yapacağım. Davet sofralarınızın ya da diyet yapıyorsanız yağ kullanmadığınız takdirde o gününüzü kolaylıkla enerji ve kalori miktarınızı da alarak geçireceğiniz bir güzel bir salata olacak bu sizler için. Şimdi marulları doğramakla işe başlayalım. Bunları elinizle de koparabilirsiniz. Yani böyle doğal haliyle içine atabilirsiniz. Yani bir miktarını da sizin için bu şekilde göstereyim. Böyle de yapabiliriz. Sebzelere hani bıçak vurmamak daha iyi oluyor. Bu şekilde. 3 adet yeşil soğan kullanıyorum. Sizler kullanabilirsiniz. Kuru soğan da kullanabilirsiniz. Şu anda mevsiminde olduğumuz için. Ve şimdi renk olsun diye hemen havucumuzu böyle soyacağımızla salatamızın içine bırakıyoruz. Havuç varsa kullanabilirsiniz, yoksa şart değil. Sebzede özgürsünüz zaten. Ama güzel bir renk veriyor. Aynı şekilde <clears throat> salatalığımızı alıyoruz. İsterseniz büyük küpler kesebilirsiniz. Bu sınırsız. Ne kadar salata koyarsanız ölçü elinizde. Ama ben 4 kişilik bir salata yapıyorum.
Mısırımızı döktükten sonra ton balıklarımızı, yağını döktüm ben. Bir azıcık kalmıştır belki. Yağını sızdırmayı unutmayalım dışarıya. Şimdi domateslerimizi, çeri domateslerimizi ortadan bölüp daha küçük olanlar varsa onları hiç kesmeden de atabilir üzerine. Dediğim gibi dereotu, roka, evinizde hangi sebzeleriniz varsa kullanabilirsiniz. Ve şimdi 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı limon suyu koydum. Ve ardından 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber sosumuza ilave ediyorum. Ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyorum. Çok dolu olmasın. Şimdi harcımızı iyice özleştiriyorum. Üzerine gezdiriyorum. Dediğim gibi eğer tuz, yağ miktarını ayarlarsak ya da hiç koymazsak güzel bir diyet yemeğidir ve iyi bir öğündür. Kızarmış ekmekle de tamamlayabiliriz. Biz şimdilik bir davet sofrasında kullanacağız bu menüyü. Süsümüzü de koyduk mu domatesden. Salatamız hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.